Cü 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 cü. Gelin çocuklarım, gelin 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 bakayım, gel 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 gel. Oy oy oy. Hepsi de gelmiş ya. Gel gel buraya gel. Gel cü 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 cü. Gel gel gel. Buraya gel bakayım, gel gel. Geldiler hepsi de, gel. Gelin bakayım. Gelin bakayım benim çocuklarım. Oo. Gel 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 gel. Oy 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 oy. Gel gel cü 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 cü. Oy oy oy. Elimi ısırman. Ona göre anlaşalım sen. <laughs> Dur lan. Elimi ısırmayın. <laughs> Durun oğlum, elimi ısırmayın. Allah Allah. <laughs> Lan oğlum, elimi ısırmayın. <laughs> Lan yavaş yavaş. Hepinize var, hepinize, dur dur. <laughs> Oo. Elimi ısırmayın bakayım. Hadi gel gel gel, sen de gel gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. <laughs> Elimi ısırtma vallahi. Yavaş yavaş, elimi ısırma. Gel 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 lan, yavaş, elimi ısırma. <laughs> Yedin mi? Gel ha. Tamam. Hadi. Gel bakayım, gel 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 gel. Gel gel. Hadi gel. Var var, yine var, gel. Ha, gel. Var var, dur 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 dur. O gel bak. Oo. <laughs> Gel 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 gel. Gel. Gel lan, gel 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 gel. Gel gel. Gelin bakayım, gelin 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 gelin. Gel cü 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 cü. Gel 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 gel. Gel. Ha. Isırma elime. Gel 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 gel. Ha. Gel bakayım, gel gel gel. Gel yanıma gel gel. Sen de gel. Tek sen doksandın, gel gel. Ha. Tek sen doksandın ha. Dur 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 dur. Ha. Tek sen ola, dur lan, yavaş, elimi acıttın. Allah Allah. Yavaş yavaş, elimi acıttın. Gel <laughs> gel gel gel. <laughs> Yavaş, elimi acıttın. Allah Allah. Yavaş. Yavaş in bakayım, yavaş, gel gel, sen de gel gel. Haydi. <laughs> Haydi gel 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 gel. Gel. Ha. Ye bakayım, ye. Gel bunu da ye. Dur bakayım, dur dur. Dur yine vereyim, dur. Dur. Gel gel gel. <laughs> Dur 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 dur, yavaş yavaş gel. Yavaş yavaş yavaş. Gel gel gel. Ha. Oo. Ay yavaş lan, yavaş. Gel gel sen de gel gel. Gel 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 <laughs> lan, yavaş, elimi ısırma. Gel gel gel. Aha lan ya. Yakalayamadım lan, gel. <laughs> Gelin bak, gelin buraya gelin, gel. Tamam hadi gel gel gel. Gel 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 lan, yavaş. Isırma elimi. Gel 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 gel. Oo. Gelin bakayım, gelin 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 gelin. Gelin çocuklarım, gel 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 buraya gel. Buraya gel, buraya gel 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 gel. Gel gel gel. Yok yok, bir şey yok, hadi gelin. Hadi gel gel buraya gel gel gel. Gel.
Efendim. Efendim. <laughs> Tamam tamam. Tamam. Gelin bakayım cücüklerim, gel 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 gel. Gel gel gel. Hı. Hı, hadi bunu da alın, hadi yavaş ama yavaş, elimi ısırmayın ama yavaş. Haydi. Yavaş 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 gel. Gel lan yavaş. Aman dur lan, gel lan yanıma gel lan. Allah Allah. Hadi gelin bakayım, gel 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 gel. Buraya gel. Gel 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 gel. Gel. Gel buraya gel. <laughs> Daha gelmiyorlar vallahi yanıma. Lan gelin buraya. Haydi. Gel gel buraya gel. Gelin bakayım. Oy oy oy. Gel gel hadi gel. Gel buraya gel gel gel. Gel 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 gel. Yok yok bir şey yok. Gel lan yavaş lan yavaş ye. Gel lan yavaş, elimi ısırma. <laughs> Lan yavaş. Elimi ısırıyor ya. <laughs> Tamam geliyorum tamam. Yavaş yavaş elimi ısırmadan ye. Haydi. Tamam. <laughs> Hadi aha, tamam hadi bak.
Haydi.